Bugün e, festivalimizin açılış lansmanında bizi yalnız bırakmamış olan Adalar Belediyesi eski Belediye Başkanı Sayın Mustafa Farsakoğlu'na, Adalar Belediyesi eski Başkan Vekili Hıdır Uvaçin'e, e, Mürsel Ayrancı'ya, onun haricinde bugün burada bizimle olan basın emekçisi, tüm basın emekçisi arkadaşlara ve Baran Uğurlu belgesel jüri üyemize teşekkür ediyorum tekrar huzurlarınızda. Şimdi festivalimizin başkanı Bager Oğuz Oktay'ı konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
İyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, sunucumuz hep, hepinizi teker teker söyleyince ben e, sö- söylemeyeyim. Hepiniz hoş geldiniz. Ben e, biraz orta, ne kısa ne uzun konuşacağım. Çok e, seri bir şekilde konuşmak istiyorum. Öncelikle ben e, dört sene önce gideceğim. dört sene önce e, biraz geçmişten gelip bugüne anlatacağım ve e, festival içeriğine değineceğim. E, biraz festivali tanıtmış olacağım size. <laughs> E, öncelikle e, dört sene önce biz e, yola çıktığımızda küçük bir gruptuk, bir arkadaş grubuyduk ve e, sekiz dokuz kişiyle birlikte bu festivali birincisini gerçekleştirdik, zor gerçekleştirdik. Sonrasında e, ikinci festival, üçüncü festival, dördüncü festival yaptık. Fakat bizim bir e, düşüncemiz vardı, o da şu: bu festivali devamlı yapacağız, sürdürülebilir bir proje haline getireceğiz. Aynı zamanda da bu festivalin belli duruşu olacak. Dünya doğrularını nasıl ki yasalar varsa, suyun kaldırma kuvveti varsa, e, böyle doğal yasalar varsa, insani olarak da doğrular ve yasalar vardır. Biz festival olarak insanı tutuyoruz, doğayı tutuyoruz, ekolojik yaşamı tutuyoruz, insancıl yaşamı e, tutuyoruz ve bunları destekliyoruz. Bu anlamda da herhangi bir e, şeyin gölgesinde kalmayarak festivalimiz sosyolojik ve kültürel, sanatsal ve sinemasal anlamda anlamda tüm e, duyarlılıklarını gösterdi. Bunu da şöyle izah edebilirim. Festivalimizin Türkiye'de, hatta belki birçok yerde bir farkı var. Temaları ve sosyolojik duyarlılığı. Birinci sene biz Van depremden çıkmıştı.
Biz festivalimizi ilk defa yapıyorduk. Van daha yeni depremden çıktıktan sonra büyük şehir oluyordu. Ve festivalimizin teması birinci sene Van içindi. İkinci sene barış süreci devam ediyordu ve barış insan içindi. Biz buna duyarlı olmalıydık. Biz festivalimizin temasını barışın diliyle barışa ithaf yaptık. Üçüncü sene özelde Suriye'de mülteci sorunu, genelde dünyamızın e, her yerinde olan bir sorun olan mülteci yaşamları biz duyarlılık göstererek, işaret ederek e, yine temamız yaptık. Göç ve sınır, mülteci yaşamlar. Bu sene ise yüz yıl önceye gittik. yüz yıl önceden bugüne geldik. Sonra bir yüzleşelim dedik. Bir Mardin'i gördüğünüzde, bir Hatay'ı gördüğünüzde kozmopolit yapısını görüyorsunuz, biliyorsunuz. Herkes e, az çok duymuştur, görmüştür, gitmiştir, biliyor. Van e, bu şehirlerden biri. Fakat şu anda biraz daha e, sadeleşmiş hali. Biz e, işin siyasi ve ideolojik veya askeri politik yönünü değil, insani yönünü tekrar ele alarak yüz yıl önceki komşularımıza uzanmak istedik. Bu sene e, temamızı kültürel miras yüzleşme yaptık. Çünkü dediğim gibi Hatay'da, Mardin'de hala yaşayan bir e, o kültürel e, etkileşim ve da kültürel zenginlik var. Van'da ise bu biraz sadeleşmiş. Fakat toprağı bir karış kazarsanız bu kültürün nasıl ortaya çıktığını görürsünüz. Ve birçok tarihi eser, birçok kültür, kültürel anane de bunu görebilirsiniz. Bu anlamda biz komşumuz olan Ermenistan'ı konuk ülke ilan edip e, herhangi bir politik kaygı duymadan insanca e, ins, in, insanca elimizi uzatıp ve e, kültürel e, kültür <laughs> affedersiniz, kültürel miras ve yüzleşme yaptık tema. Teşekkür ederim. Son olarak e, bu seneki festivalimize değinelim ve e, bitireyim ben sizi, sizi de çok sıkmadan. E, festivalimiz açılış, açılış kokteyli, açılış e, filmiyle e, birlikte ve e, ilk gün bir açılış dinletisiyle birlikte açılacak. E, ilk günümüz böyle olacak. Hafta boyunca e, Başvuru belgeselleri, başvuru e, sinema filmleri e, ve bizim belirlediğimiz gösterim filmleri ile kısa filmler gösterilecek. Bunlar toplam otuz beşe yakın, otuz dört otuz beşe yakın e, film yani bir haftada gösterecek. Hafta içerisinde yine e, konuklarımızdan seminerler alacağız. Özellikle gençler olmak üzere halkımıza e, seminerler vereceğiz. Sinema hakkında, kültür hakkında, sanat hakkında ve sosyolojik olabilir. Temamız hakkında olabilir gibi konularda seminerler olacak. Başta sinema olmak üzere biz hiçbir zaman şey film festivali olduğumuzu unutmadık. Fakat bunu da ekleyeyim, yine etkinliğimizde her sene plastik sanatlar sergisine yer veriyoruz. Ama tabii ki film festivali olduğumuzu unutmadan. Ee, bunun dışında e, sergimiz bir hafta boyunca sürüyor. Konuklarımızı kültürel gezi kapsamında böyle bir etkinliğimiz var. Akdamar Adası'na, e, ondan sonra e, Urartulardan kalan Van Kalesi'ne, e, belirli doğal ve tarihi yerlere götürüyoruz. Tabii ki sinemacıların gözü biliyorsunuz bunları görmesi lazım. Belki e, ki Van'da şey, Van bir doğal plato, gerçekten her her tür film çekilebilecek bir ortamı var Van'ın. Bence tüm sinemacılar bir gitsin görsün. Bizim festivale de gelebilirler tabii ki. Bizimle de gelebilirler. Ve son olarak bizim hafta sonunda ödül törenimiz gerçekleşiyor. Jüri, e, jürilerimiz, e, belgesel jürisi olmak üzere ve sinema jürisi olmak üzere jüri başkanlarımızla birlikte ödül hak sahiplerini belirleyip e, ödül törenimizde bu ödülleri veriyoruz ve kapanışımızı gerçekleştiriyoruz. Festivalimiz, festivalimiz bir e, diğer festivallere göre gerçekten yaşı emekleme çağında, daha dört yaşında, bir Altın Portakal biliyorsunuz elli iki yaşında, bir İstanbul Film Festivali otuz beşe girdi. Ama e, biz e, gerçekten emekliyorsak da yürüyeceğiz, devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim hep hepinize. Geldiğiniz için.
Festival başkanımıza konuşması için teşekkür ediyorum, anlattıkları ve bizimle paylaştıkları için. Ee, Van Gölü Film Festivali'nden bahsederken kendi hayatımda yaşamış olduğum bir Van iliyle olan bir hikayemi kısaca sizle paylaşmak isterim. İki sezon önce bir tiyatro projesinde Van ve Bitlis Tatvan bölgesinde bir tiyatro oyununu turneye götürdük. Otelde konakladığımız bir e, üç günlük bir skala.
Burada biz lise öğrencilerine oyunlar oynadık. Üç gün aralıksız olarak günde üç seanstan oyunlar oynadık. Orada oyun sonrası kuliste yaşadığım anlar genç yaşımda benim için çok önemli tecrübeler oldu. O bölgedeki genç arkadaşların, o bölgedeki tiyatroyu sevecek belki de ve sanatı sevecek ama henüz farkında olmayan arkadaşların kulise gelmeleri, buna tenezzül ederek hepsinin kulise gelmesi, fotoğraf çektirmek istemesi ekiple ama bizim fotoğraf çekinilecek nitelikte insanlar olmadığımızı sürekli ifade etmemize rağmen hayır abi sizler fotoğraf çekilecek insanlarsınız şeklinde bir yaklaşımları, daha sonrasında gitmemiz lazım artık arkadaşlar, bizim gitmemiz gerekiyor dediğimizde de yok abi gitmeyin, hayır otelden çıkmamız gerekiyor, çıkmalıyız. Abi otelden çıkın bizim evde kalırsınız, ne olacak? Ee, yaklaşımı Van benim için o anlamda özel bir şehir olmuştur. Umarım festivalle beraber tekrar Van'a e, gitmek de isterim. Yolum bir gün muhakkak Van'a ve e, o güzel insanlara tekrar ulaşacaktır. Sözü fazla uzatmadan ben e, VİŞAD yani Van İş Adamları Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Avcı'yı konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Ben genç bir kuruluş olan Vanlı İş Adamları Derneği yani VİŞAD'ı temsilen bugün buraya katılmış bulunmaktayım. Değerli konuklar, Van'ın her zaman için önemi VİŞAD için ve Batı'da yaşayan tüm Vanlı iş adamları için çok büyüktür. Bizler Vanlı iş adamları olarak her zaman Van'ın müferreh bir şehir olması için elimizden geleni yapmaktayız. Yalnız bir şehrin mutlaka kalkınması için sadece ekonomik olarak değil, sosyal ve kültürel olarak da bir yerlere gelmiş olması gerekiyor.
Bir dakika arkadaşlar, lütfen.
Ve biz bu anlamda da VİŞAD olarak bu festivali destekliyoruz. Sonuna kadar da sürekli biz bu tür girişimleri, faaliyetleri VİŞAD olarak destekleyeceğiz. Yolunuz açık olsun, yürüyüşünüz daim olsun. Burada emeği geçen Bager Bey'e ve tüm arkadaşlara teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun.